Ha? Şarkı mı? Kim dedi şarkı diye? Şarkı, şarkı, şarkı. Haydi şarkı söyleyelim.
<laughs> Seni mi kıracağız Sakine abla? Hadi söyleyelim. O zaman sıradaki parça tüm zekailere gelsin. Keşkül efem. <laughs>
Müzik gelsin. Ta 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 ta.
Hadi hadi Zekai sen de. Sen de sen de oyna bizle. İstemiyorum oynamak. Olmaz ki dışarıda kalmak, küsüp uzaklara dalmak. Sensiz olmuyor Zekai, yarım kaldı oyun şimdi. Olsaydı keşke bir tepsi, sana verirdim Zekai. Haydi haydi ufaklık, sensiz bak eksik kaldık. Sen de sen de gel Zekai. Oynayalım hep beraber, sayalım ikişerli, eğlenelim hep beraber.
Tamam, anlıyorum. Teşekkür ederim ama istemiyorum.
Sen bilirsin. Peki Zekai, üzüldük ama kararına saygı duyuyoruz. Arif, hadi sen bir sayı söyle o zaman.
Tabii ki üç diyorum. Çünkü üç tam üç sayılık bir sayı. <laughs>
Başlıyorum. Üç, altı, dokuz.
Da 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 da. Yanlış. Sen ikişerli değil, üçerli saydın Şebnem.
Ee, doğru. E, kafam karıştı, hata yaptım. Sen say Yusuf. İkiden başla.
Sayenizde ben bu ödevi keşkül gibi yerim arkadaşlar. Başlıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. <laughs> İşte bu. Merve hadi birden başla sen de.
Tamam. Ee, bir, üç, beş, altı, yedi. Aa, karıştırdım. Hata yaptım. Oo.
Sen de mi?
O da tabii ki Zekai. Ne dedik? Herkes hata yapar.
Bir kişi hariç.
Ha?
Yo Hüsnü Bey, sen de servisi yanlış yere park edip çektirmiştin ya.
Ne?
Ne? Sakine Hanım, şimdi sırası mı? Anlatma çocuklara şöyle şeyler. Hı.
Anlat Sakine abla, anlat.
Hüsnü amcanız servisi park edecek bir yer arıyordu.
Ee?
Ama ama her yer nasıl kalabalık, nasıl kalabalık. O gün şehirde servis şenliği var. Herkes servisiyle gelmiş. İnanılmaz kalabalık.
Yo, gayet boştu her yer.
<laughs> Anlat Sakine abla, anlat.
Hüsnü amcanız servisi park etti. Dedim ki Hüsnü Bey, Hüsnü Bey, burası yaya geçidi. O da dedi ki...
Ben görmedim. Şöyle oldu olay. Ben park ettikten sonra biri gelip arabanın altına yaya geçidi koymuş. <laughs>
Hüsnü amca olur mu öyle şey?
Ay dinleyin dinleyin. Sonra biz gittik. Döndüğümüzde bir de baktık ki. Aa, servis yerinde yok. Çekmişler.
Aa! Tabii şöyle olmuş da olabilir. O gün servis şenliği vardı ya, benim servisi herkes çok beğenmiş. Demişler ki şenliğin en iyi servisi bu. O yüzden onu alıp ödül törenine götürelim. <laughs>
Ödül töreni için nereye götürmüşler peki Hüsnü amca?
Yedi mil otoparkına. <laughs> Orada bir karışıklık olmuş işte. Ödül töreni yerine çekilen arabaların yanına koymuşlar. Yoksa birinciydi benim servisim. Yeah. <laughs>
E, tamam Hüsnü Bey, yanlış yere park ettin işte. Ne dedik? Herkes hata yapar dedik.
O zaman Zekai için gelsin. Herkes hata yapar. Da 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 da.
Herkes hata yapabilir, yanlışlıklar olabilir. Tam köfte yedim derken pırasa ısırabilir. Güzel bir oyun oynarken yanlış cevap verebilir. Üç sayılık atışlar potadan dönebilir. Hata yapmak çok normal, hepimiz yapabiliriz. Öğrenmek için bazen hatalar yapabiliriz. Korkma, dene yeniden, haydi hep devam et sen.
Tamam tamam peki haklısınız. Evet hata yaptım. Yanlış yere park ettim.
Olabilir Hüsnü Bey. Bir dahaki sefer dikkat edersin.
Evet, bazen olabiliyor öyle değil mi?
Oluyor tabii ufaklık. Ne olacak bir sayıyı yanlış söyledin diye.
Dünyanın sonu değil Zekai. Sanki keşkül stokları tükendi. Au! Aa, ama ama bu dünyanın sonu demektir. Au!
O zaman bir dakika. Ve film başlıyor.
Ha? Hangi film? Hangi film?
Zekai'nin Dönüşü iki.
Çok yakında sinemalarda.
Ne? Ben izledim o filmi.
Tabii rüyanda.
Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda.
Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca.